Alem sus artık. Ya Rabbim ya.
Yes.
Yeah.
Burada bizi katlediliyor.
Başlayabilir miyiz Murat abi? Yes, please.
Yeah, disappointing feeling, of course, to lose the game. First half, I think, defensively okay, with a few chances. No shots on goal from Beşiktaş the first half, so we had the game under control. We were not the better team, but we were in control. Then we scored this 1-0, and yeah, then it's a good feeling, of course, with half time. But after the break, we had a few chances to make the second. It's always about details. When you play against the top teams, it's about details. You have to kill the game there. We have two chances to make the second goal. We didn't do. We concede from a corner. We were not lucky with a few decisions today on the pitch. I have to be honest. 50-50 balls to go to Beşiktaş. I have seen a few corners. Our defenders didn't even touch the ball. We were not lucky with a few decisions, and of course we have to defend better there, so we have to look in the mirror. But it has to be said. Yeah, then of course they will come. You know that they will come. They have a quality team, they have quality players, and yeah, we try to survive there. We concede a red card, come with 10, and in the last 10, 12 minutes we concede two goals. Gave everything. Hard work from the boys. No reward today with a point, but let's analyze and let's make it clear that it's about details in these matches, that you have to score the second goal to finish the game. We didn't do, so it's ourselves to blame, and yeah, we have to give Beşiktaş credits. They have quality players, and finally they go home with 3 points.
Evet, hayal kırıklığı yaratan bir gece yaşıyoruz. İlk yarıya gelecek olursak defansif olarak iyi duruş sergileyen, rakibe bir tek bile şans vermeyen bir Antalyaspor ve bunun üzerine gol attık. Devreye 1-0 önde girdik. Birinci yarı için daha iyi olan taraf biz belki değildik, domine eden taraf değildik ancak oyun kontrolü bizdeydi. <clears throat> Bu şekilde üst seviye takımlara karşı mücadele ettiğinizde detaylar maçın skoru için belirleyici olabiliyor. Bu detaylardan en önemlisi de ikinci golü atabilmekti. İkinci yarıda bunun için fırsatlar yaratmalıydık. Daha çok topa sahip olmalıydık. Bunda muvaffak olamadık ve akabinde kornerden gelen goller var. Öncelikle kornerde kendimizi eleştireceğim.
Birkaç kornerde defans olarak topa müdahale bile edemeyen bir oyuncu grubu vardı sahada. Daha sert olmalıydık, daha agresif olmalıydık, topa müdahale etmeliydik. Ancak diğer taraftan da %50-50 kararlarda diyelim karşı rakibe çalınan düdükler vardı hakem tarafından ki yediğimiz gol kornerinde de top bence rakibin ayağından çıktı. Yani out olmalıydı. Orada da bir yanlış karar diye düşünüyorum. Ancak sonuç olarak kaliteli bir rakibe karşı oynadık. Bunun üzerine bir de kırmızı kart gelince oldukça zorlayıcı oldu bu müsabaka bizim için. Ve sonunda iki gol daha kalemizde görüp mağlup ayrılmak durumunda kaldık. Bugün çok daha fazlasını hak ettiğimizi düşünüyorum. Daha iyi oyun sergilediğimizi düşünüyorum. Daha iyi savaştığımızı düşünüyorum. Ancak yaptıklarımız bize bunları sundu. Yapamadıklarımız yine kendimizi eleştirecek olursak ikinci golü bulmamız lazımdı. Bizde eksik taraf buydu. Sonuç olarak çok güçlü bir rakibe karşı, şampiyonluğa oynayan bir rakibe karşı kaybettik. Onun için kredimiz var Beşiktaş mağlubiyeti hakkında düşüncelerim bu şekilde.
Soru var mı? Hakemlerle ilgili bir şeyler söyleyecek misin?
Would you like to say something about the referees?
Well, what I said, we were not lucky today with a few decisions, and <clears throat> we have to be honest with this. Yeah, it's always hard to talk about referees, but let's not do this. Let's keep it simple that we were not lucky today with a few decisions. That's football.
Birkaç kararda şanslı taraf biz değildik diyelim. Hakemler hakkında konuşmak her zaman zordur. Tabii ki şikayet edeceğimiz noktalar da var. Ancak hakemler hakkında konuşmayı çok daha basite indirelim. Talih bizden yana değil diyelim. Kapatalım.
Başka soru var mı? Teşekkür ederim.
Thank you. Bye bye.
Kendine fonksiyon tamam.
I don't understand, but it's funny maybe.
Anlamadım ama komik bir jest yapayım galiba.
Thank you.
Rica ederim. Yok.
Aynen aynen. Senden kurtulduğum için mutluyum dedi.